Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Birey Yayınları'nın temel kavramlar bölümünden teklik çiftlik sorularının ana mantığını kavratacak, öğretecek güzel bir soru çözmek istiyorum. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. M ve N'yi bize pozitif doğal sayı olarak vermiş ve 3 katlı bir iş yerinde her katta çalışan kadın ve erkek personel sayısı tabloda verilmiş bize. İş yerinde çalışan toplam kadın sayısı tek, toplam erkek sayısı çift olduğu söylenmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş bize arkadaşlar. Biz kadın sayılarını topladığımızda sonucumuzun tek ve erkek sayılarının 3 katta çalışan erkek sayısını topladığımızda sonucumuzun çift geleceğini biliyoruz. Buna göre işlem yapalım hemen. Bakalım neler gelecek. Bizim toplam kadın sayımız 2M burada, 1M de burada, 3M artı 2N değil mi arkadaşlar? 3M artı 2N, şuraya K yazalım. 3M artı 2N bizim kadın sayımız ve bu da tek. 2N dediğimiz ifade başında 2 çarpanı olduğu için kesinlikle çift. 3M dediğimiz ifade tek gelsin ki çift artı tekten sonucumuz tek gelsin. 3M dediğimiz ifade tekse bizim M'mizin kesinlikle tek olduğunu söyleyebiliriz. Peki erkek sayımız kaç? Şuraya da E diyelim. Erkek sayımızı da 2N ile N'yi topladığımızda 3N, M artı M'den 3N artı 2M. Bu sonuçta kesinlikle çiftmiş. 2M'yi dediğimiz ifade yine çift. Çiftle neyi toplarsak çift. Tabii ki de çifti toplamamız lazım. Çift artı çiftten sonucumuz çift gelir. 3N dediğimiz ifade çiftse yani biz N'imizin de kesinlikle çift olduğunu söyleyebiliriz. Bu tür sorularda arkadaşlar M ve N'yi mesela reel sayı deseydi bunu yapamazdınız ama M ve N'yi bize pozitif doğal sayı dediği için bence M ve N'ye değer verebilirsiniz. Küçük değerler verin. Ben mesela M'nin tek olduğunu bildiğim için ben M'ye temsilen 3 sayısını, N'ye de temsilen 2 sayısını vermek istiyorum arkadaşlar. N'imizin çift olduğunu, M'imizin tek olduğunu da biliyorum. Şimdi arkadaşlar birinci katta kadın personel sayısı çifttir. Birinci katta kadın personel sayısı 2M artı N. 2M ben M'ye 3 vermiştim. 3 kere 2'den 6 artı N'ye de 2 vermiştim. 6 artı 2'den 8 çift mi? Çift arkadaşlar. Hemen eleyebilirsiniz. Üçüncü kattaki erkek personel sayısı. Üçüncü kattaki erkek personel sayısı N artı M. N'miz 2 idi. M'miz 3'tü. 2 artı 3'ten 5 oldu. İkinci kattaki toplam çalışan sayısı. İkinci katta toplam çalışan sayısı 3N. 3 çarpı N'miz de 2 idi. 3 çarpı 2'den 6 geldi. Yine çift geldi. Bunlar doğruymuş arkadaşlar. Üçüncü kattaki toplam çalışan sayısı çifttir. Üçüncü katta toplam çalışan sayısı N artı 2M. Şuraya yazıyorum ben. N artı 2M. N'miz kaçtı arkadaşlar? 2 idi. 2M de 3 kere 2'den 6 geldi. 2 artı 6'dan yine 8 geldi. Bu da doğruymuş. Demek ki cevabımız E'ymiş arkadaşlar. Bakalım. Birinci kattaki erkek personel sayısı çifttir. Birinci kattaki erkek personel sayısı M. M'miz tek değil miydi arkadaşlar? Bu zaten Yanlış oldu, kesinlikle yanlış oldu ve cevabımız E oldu. Bu tür sorularda, bu tür uzun sorularda size verebileceğim bir tavsiye de arkadaşlar. Genelde bunları böyle bu şekilde deneyeceğimiz için son şıkka koyma olasılıkları yüksek. Denemelerde son şıklardan başlayarak çözmeye başlayabilirsiniz. Ama arkadaşlar yine de diğer şıklara da bakmayı ihmal etmeyin. Bunu da söyledikten sonra takıldığınız yerleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.